Herkese iyi günler, sabah kalktım. Mailime gene mesajlar gelmiş, fotoğraflar gelmiş. Yedi mojodan kaçmış kaya müptezelinin fotoğraflar işte kendini aklamak, temize çıkarma için zengin çocuklarından kopardığı paralarla yardım gecesi düzenliyormuş. Ulan bir de almış eline mikrofonu şarkılar söylüyormuş. Ulan sana bu akılları kim veriyor? Beyinsiz, ulaç piç, o paraları senden alacağız. Karadağ niye kaçtın? Kaç milyar para topladın? Sen yavşak bir de yardım gecesinde yardım ettiği kızları almışsın. Götürmüşsün yeni açtığın casinoya. Bir takara bir kukara. Lan onları bile koparmışsın. Sen nasıl aç gözlü bir amcıksın. Sen ara numaramı veriyorum. Niye aramıyorsun? Daha dünkü bebesin. Götoş. Çakandan çukandan yardım ediyorsun. Amcık amcık. O paraları senden alacağız. Herkese iyi günler.